Merhaba sevgili dostlar. Bu gezimizde ilk durağımız Bolu. İstanbul-Bolu arası 290 kilometre. Bolu'nun tümüyle fethedilmesi Orhan Gazi döneminin ilk yıllarına rastlar. Bir rivayete göre Osmanlılar zamanında bölgede bol olarak ulu alim olması nedeniyle önceleri Bol Ulu, zamanla yöre Bolu olarak isimlendirilmiştir. Daha önceleri Kastamonu'ya bağlı olan Bolu, 1923'te vilayet olmuştur. 1388 yılında Çelebi Mehmet tarafından yaptırılan Orta Hamam. Kesme taştan iki katlı olarak inşa edilen Yıldırım Beyazıt Camii, 1382 yılında Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılmıştır. Kuzeybatı ve kuzeydoğu köşelerinde çok kenarlı iki minaresi vardır. Kireç oranı son derece düşük olan Bolu'nun dağlarına özgü Kökes suyu hemen hemen her mahalleye verilmiş.
Yıldırım Beyazıt Camisi'nin hemen yanı başında bulunan Taşhan, 1219 yılında Serbevvab Hacı Abdullah Ağa tarafından yaptırılmıştır. Taşhan, açık avlu etrafında iki katlı revaklı odalardan oluşmaktadır. 19. yüzyılda yapılan Ağda Camisi, ahşap işçiliğinin ustaca sergilendiği bir başka sanat eseridir. Karacasu Kaplıcaları, Bolu Merkez İlçesi Karacasu beldesindedir. Bolu şehir merkezinin 13 kilometre güneyinde bulunan Gölcük Tabiat Parkı, Bolu'nun en önemli turistik merkezlerinden biridir. Mayıs-Eylül ayları arasında beyaz, kırmızı, sarı, pembe ve mor renklerde açan nilüfer çiçekleri Gölcük Gölü'ne ayrı bir güzellik katıyor. Yaklaşık 5 hektar bir alana sahip Gölcük Tabiat Parkı'nda bir de konuk evi bulunmaktadır.
Göl çevresinde çam, kayın, köknar ve gürgen gibi ağaçlardan oluşan bir orman bulunur. Gölün etrafındaki yol yürüyüş ve bisiklet yolu olarak kullanılmaktadır. Aşçıları ile meşhur olan Bolu'da neler yiyebiliriz derseniz, mantı, çantıklı pide, kebap ve gözleme çeşitlerini size tavsiye edebilirim. Bolu'dan sonraki durağımız Zonguldak. Menzilimiz 156 kilometre. 1460 yılında Fatih Sultan Mehmet'in Amasra'yı almasıyla birlikte Zonguldak ve çevresi tamamen Osmanlıların hakimiyeti altına girmiştir. Zonguldak Limanı 1. Dünya Savaşı'nda Sarıkamış'a gidecek malzemelere ev sahipliği yapmış, Kurtuluş Savaşı'nda ise cephane ve mühimmat sevkinde önemli bir rol almıştır. 1829 yılında 2. Mahmut döneminde bölgede ilk kömür bulunmuştur. 1848'de ise ilk kömür ocakları açılmıştır. Bu ocakları Belçikalı ve Fransız şirketler işletmiştir.
Gökgöl Mağarası, Zonguldak şehrinin en uzun ikinci mağarası olup, Türkiye'nin en uzun 10. mağarası unvanına sahiptir. Mağaranın uzunluğu yaklaşık olarak 3350 metre olarak belirlenmiştir. Astım hastaları her sene Gökgöl Mağarası'na akın etmektedirler. İçerisinde oluşan dikitler ve sarkıtlar sayesinde eşsiz bir manzaraya sahip olan bu mağara 850 metre genişliğe sahiptir. Mağara içinde yağışlı dönemlerde debisi artan bir yeraltı deresi bulunur. Dere doğal bir sifon ile Erçek Deresi'ne dökülür.
Zonguldak'ta ne yenir bölümünde un, süt, su ve nane birleşiminden yapılan umaç çorbasını, yufkanın dilediğiniz et çeşidiyle harika uyumunu tadacağınız tirit yemeğini, hazırlanan kıymalı, pirinçli harçla pişirilen tazecik asma yaprağını tavsiye ediyorum.